Makyajın en tamamlayıcı unsurlarından biri de rujdur. Rujun da kendi içinde tabii birkaç çeşidi vardır. Yani likit ruj vardır, lip gloss tarzında vardır, mat ruj vardır. Stick rujların içinde bile ayrışıyor. Yani daha soft, parlatıcımsı olanlar, daha yoğun pigmentli olanlar mat oluyor. Bunların tabii pigmentler ne kadar çok artarsa o kadar kalıcılığı yüksek oluyor. Pigmentler azalıyor, nem oranını yükseltiyor. Bu tercihe göre değişiyor. Kimisi daha nemlendirici anlamında tercih ediyor ruju, hafif renklendirsin istiyor. Kimisi de vurgulu tercih ediyor. Ona göre tercihlerimizi yapıyoruz. Kalıcılığını sağlamaya gelince kalem mutlaka kullanıyoruz. Özellikle likitlerde kalem kullanıyoruz ki dudak kenarlarında çizgilere yayılma yapmasın diye. Stick rujlarda transparan pudrayla kalıcılığını daha çok sağlayabiliriz. Nasıl sağlıyoruz? İlk önce rujumuzu sürüyoruz. Sonra bir pompon ile pudramızı alıyoruz. Bolca dudağımıza sürüyoruz. İyicene pudrayı yedirdikten sonra bir fırça yardımıyla fazla pudrayı dudağımızdan alıyoruz ve bütün gün kalıcılığını sağlıyoruz o şekilde. Likit rujlarda zemini olabildiğince kuru tutmamız gerekiyor ki o da kalıcı olsun ama tabii ki bir mat ruj kadar kalıcı olmuyor onlar. Sonuç olarak sizin tercih ettiğiniz rujlara göre kalıcılığı değişebiliyor. Likitlerde zemin daha kuru tutuluyor. Sticklerde de üstüne pudralayarak daha kalıcılığını sağlayabiliyoruz.